Sen sevdin mi Nova'yı üstad? Vallahi kanka çok keyif alıyorum ben oynarken ya. Şey gibi geliyor bana. Böyle çerezlik bir oyun gibi geliyor yani. İyi.
Bu arada sen geçen gün gizlice seni kastılar biliyorsun değil mi? Ben gerideyim.
<laughs> Gizlice derken?
Adam yayında aldı seni, sen arkaya şarkı söylerken
Benim bu derdim.
Abi bir de müsait daha YouTube alalım ya.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Çok iyi.
Warrior'a giriyorduk değil mi şimdi? Adamlar burası A P sanırım. A P'ye koymuşlar çarları kanka.
Baya okçulara bak lan.
A P'de çar kasıyorlar kanka.
Şey nasıl? Priest'in oynanışı nasıl?
Aynı.
Yani alan skill'lerini nasıl atıyor veya Mage'nin Nova'sı falan var mı?
Ya, Tor'a tıklıyorum kanka. Tor'u alıp elimle atacağım alana bırakıyorum.
Tam değiştirdim.
Aslında mouse'tan daha kolay bu arada.
Anladım.
Şey veriyor sana, o bası tutup hangi mesafeye atacağını yönünü falan belirtiyor.
Yere ben gireyim göstereyim onu bu arada. Evet abi, nerede kasacağız şimdi Tarık?
Tamam, golem olabilir. Neredeydi o golem? Şeyde mi bu Mustafa?
Ee, Larit, Lavitra mı? Laivra.
Lavi Ra.
Laivra. Kanka bak burada bir şey söyleyeceğim.
Yani var ama.
Şu Darok Sentinel'ler boş. Gel bak deneyelim amına koyayım.
Deneyelim hadi.
Bastım abi. Tek atıyorum zaten baba. altı yüz on iki K'da X veriyor.
Peki level atlamak için ne kadar X P istiyor toplam?
Kaç? dört yüz yirmi iki K veriyor bana burası.
seksen bir. Tamam güzel işte. Ama iyi yani. Zaten bir X görevi bak mesela bunun kendi görevi var. Hemen söyleyeyim sana. Görevi kanka yüz elli K veriyor öyle düşün. E pardon iki nokta altı milyon veriyor. Yani bundan beş tane kestiğinle yirmi taneni kestiğindeki aldığın görev aynı şu anda. Ama buradaki sıkıntı şu birazcık. Bunun eksi yüzde beş yüz olduğu için R combo yapılıyor mu? R combo yapılıyor bu arada. Elinle R'ye basabiliyorsun. Gördüğünüz var ya şu. Bu R.
Bu arada biz hangi serverda başladık? Buna karar verdin mi?
Bir de Europe var. Ha, global olacak ya oyun. Daha rekabetli olmaz mı?
Ya benim aklıma geldi bu arada ya. Acaba diyorum.
Abi çünkü oyunun bütün dünyada reklamı yapıldı. Avrupa sunucusu da dolu olacak.
Acaba diyorum. Hani bu A West gibi olabilir mi hani LoL'de var ya. Acaba hani. Kral Golem veya D T S dönün diyor. Tamam Golem veya D T S dönün. Burası güzelmiş kanka. Burayı çözdük. Şimdi hemen bir Golem'e bakalım.
Bir de Golem'e bakalım ne kadar eksi veriyor.
Bir de ben kesebiliyor muyum?
Crystal Golem değil mi?
Ona bakalım. Önemli olan o. Bu Granit Golem'i kesebilir miyim ki?
Kudum ya.
Ben bunu kesemem kanka bu arada.
yüz on level mafya diyor.
Ben bunu kesemem bu arada.
A few moments later.
dört milyon X veriyor bu kanka.
Bayağı iyi.
Oha.
Plate'e bakalım.
Date'e bak, bir de kristale bak.
Burası son golem.
Biraz daha düşük kesilebilir düzeyde.
Evet.
Yani üç kişi.
Burası ama burunda farm atıyorlar. B P Magi geldi bir tane buraya.
Bu da iki milyon X veriyor kanka bana. Bu burada kasılırmış harbiden bu arada. Bir D T S'ye gidelim.
Evet işte.
D T S diyorlar. D T S nerede?
B T S nerede? Tohum attım.
E gel gene Lavitra'ya. Harpiler nasıl lan? Harpide de adam kasıyor ya.
Kanka bu normal değil ya.
Oğlum daha bu bir de yeni server değil ki, ben anlamadım amına koyayım.
<laughs>
Yani yeni server değil ve burada hala şey var neydi? Ee, hani insanlar bir şeyler kasıyorlar yani.
Merhaba, kolay gelsin.
Hornetlere bir bakalım, merak ettim Hornetler. Baksana Hornet'lerde de adam var bu arada.
Kanka yani çok iyi. Demek ki bu oyunun farmı çok iyi ki millet burada kasıyor.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunun farmı nasıl biliyor musun? Sirius'taki farmla birebir bence. Knight'ta Sirius'un olduğu dönem vardı ya.
Evet evet.
Muhtemelen o database gibi bir şey var bunun. O Hornet'lerden şey kasıyor.
Plus upgrade scroll kasıyor.
E, e, aynen anladım. iki yüz kırk K'lık.
Aynen onlardan kasıyor şu anda muhtemelen burada. Çünkü burası tek atıyorsun mesela hiçbir şey gider yok amına koyayım.
Rise Online'a yeni başlamış F P S oyundan gelmiş kızlar giriyor oyuna kanka. Takılıyor, bilmiyorlar.
Hmm.
Onlar gibi hissediyorum.
Bir tek diyorsun az bir fazlalık var ya, değil mi?
Evet evet, onları kestirirsek.
Bunu da kestirirsek bu iş çözülür ha. Kodlar gitti kanka, verdik hepsini, çok geç kaldın. Diyoruz ya pazartesi, çarşamba, cuma günleri on ikide değil. Gelmiyorsunuz kardeşim, gelin alın kodlarını. Peki bir şey söyleyeceğim bir saniye. Select server diyeceğim, başka sunucuda ne var ona bakacağım. Abi diğerleri farm sunucusu ya. Hayır diğerleri farm sunucusu. Adam farm sunucusunda yapmıyor. Ne yapıyor burada? Bunlar farm atıp.
Bir de oralara baksanıza ya. Ne durumda?
Bence farm atmıyor bu arada bunlar kanka.
Harbi.
Yok şey diyeceğim. Acaba o slotlardan item atmıyor, sadece X mi kasılıyor hani diye düşündüm de.
Bence coin kasıyorlardır ha, sen diyor bu mantık.
Bence bunlar item coin hiçbir şey atmıyor.
Tamam.
Bunlar da X kasılıyor bence. İyi yayınlar hocam, skill bar nasıl fazlası yerlerini değiştiriyorsun? Abi geliyorsun.
Nereye gittin lan? Ha, Layıra'ya mı?
Aya options şurada bak.
Alo.
P K zone option'a giriyorsun abi. Şuradan bu ekstra skill şeyini artırıp azaltabiliyorsun bak, gördün mü?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Ati.
Aleykümselam. Bir de abi burada şunu yapıyorsunuz abi.
Babam nasıl sesim?
Kötü.
Neydi? Gideceğim bir susun amına koyayım ya. Bir şey anlatıyordum.
Pardon Mustafa Bey.
Ekstra skill count'u buradan yapıyorsunuz abi. Ondan sonra move skill slot diyor ya bak. Buna bastığın zaman bunları istediğin yerlere koyup yerleştirebiliyorsun. Bunu yerleştirdikten sonra save diyorsun. Kaydoluyor. Olay bu. Ben hiçbir şey değiştirmedim bu arada. Böyle normal orijinali neyse onunla oynuyorum. Oyunun olayı nedir? Ryzen mobil oyunu falan mı yoksa kendin mi çıkardın diyor. Oğlum ben bir şey çıkarmadım lan, ortak oldum sana. Şey vermiyor olması çok kötü. Dex S T R vermiyor olması çok kötü ama yine de H P'miz fazla olsun takım. Full, şu an full görev itemlerini taktım kanka. Hiç takım yok bu arada. Görev itemlerinin takı vermemesini anlamadım bu arada. Görev takısı yok mu bu oyunda mesela?
Mesela burada M S old takılar falan var ya, old takıları M S atıyor mu üzerimize? Onu merak ettim.
Bu ne lan, bir şey, beyaz bir şey var üzerinde. Sen çaları P K atsana. Şu an P K atabilecek pozisyonda değilim abi. Hani oyunu öğrenme aşamasındayız.
Bence bu slotu dönüyoruz işte Mustafa.
Dönüyoruz da kanka bunlar mesela gereksiz zaman gidiyor mesela. O golemler kaç veriyordu biliyor musun? Bir buçuk falan veriyordu ve bundan çok daha hızlı ölüyordu yani. Mevzu biraz öyle sanırım. Abiler misafirim geldi. Ben şu an X kasıyorum.
<laughs> Harbi mi?
<laughs> Aynen.
Ha, en iyi çar sen değil misin daha?
Kanka bir tane çar açmışlar Marlen diye. Burada şeyin en sağlam çarı server'ın. <laughs>
Tanıdık biri değil değil mi?
Kim oynuyor ki? Tanıdık biridir bence ya.
Bilmiyorum ki. ASUSROG oyunda oynayacağız diye adam Amerika'dan bana telefon getirdi. Bak hayatta kimseden hiçbir şey istemem bu arada, bir şeyler getirsin diye yurt dışına.
Ama Türkiye'de yokmuş herhalde.
Yok olmadığı için yani mecbur aldım. Böyle araştırıyordum, bir tane de Android gerçekten telefona ihtiyacım.
Aha Vehbi geldi amına. Sonunda Vehbi'yi gördük.
Biliyorum biliyorum. Gelir gelir.
Abi mobil oyun oynayacağız diye yani yapılan yatırımlara bak.
Vallahi uzay gemisi gibi lan, bu ne? Bu arada ilk defa iPhone'dan daha pahalı bir telefon gördüm.
Bak buradan diyor ki çek diyor baba. Çekiyoruz.
Hayda. Niye, niyetçi gibi.
Ananı sikeyim.
Kanka baksana. Kaynağı mı bu?
Olaya bak amına koyayım.
Telefon mu?
Aynen telefon şu.
O
Ama adam telefonu buraya sokuyor dayı videoda.
ağırlığı nasıl? Ağır değil mi?
Bura bir işe yarıyor. Telefona bir şey yapıyor.
Ne aldık? Ne? Bu ne diyor?
Girmiyor.
Girmiyor mu?
Öyle mi sokuyordu?
Nice.
Tamam. E ne oldu şimdi bu?
Bilmiyorum da.
<laughs>
Devamını izlemedim, sardırdım.
Bu ne oğlum? Tripod yani böyle çekebilir.
E tamam. Böyle soktuk, telefon burada duruyor amına koyayım.
Aynen.
Ne yani? E.
Hayır bu bir şey ama.
Bence burayı açalım, cevabı orada.
Ya bıçakla olur mu o iş ya? Aha oldu lan.
Aa, soğutucusu. Bak bunu niye? Aynen.
Hayda.
Bu ne lan?
Soğutucu işte dedik ya sana.
Dayı bak telefonda soğutucu var. Çok.
Hayır, buraya bunu sok diye işte bak.
Ha, soğutucuyla oynayacaksın telefon.
Aynen.
Evet zaten bu bildiğin şöyle.
Aynen. Evet.
Abi burada tuşlar da var.
Ve
Reis'e bir yemek söyle, acından çikolata <laughs> yiyebilir demiş.
Kanka kahvaltı da yapmadım.
Kanka bak, Nova oynayacağız diye aldığımız telefona bak amına koyayım. Kutuya bak. Böyle kutu mu olur ya?
Abi ne güzel ağzına.
Tamam gösterme deyip göstereceksin şimdi kanka amına koyayım.
Güzel. Hayır şura, şurayı göster kanka.
Tamam okey.
Orada İğme, İM'si görünüyor ya dayı.
<laughs> Şurayı gösterme diyor. Açıyoruz abi böyle. Bence bu telefonu burada şey yapmak için.
Aa acaba şöyle mi? Bak bakayım.
Tamam, ee, ne yaptık yani şimdi telefonu?
İşte rafında
Ha, anladım. <laughs> Telefonumuz bu. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? İlk defa telefonu elime aldım ve çok güzel lan telefon.
acısılamadın mı?
Abi bu adam çok acıkmış. Yemek falan bir şey söyle. Adam mısır yedirdin, çikolata yedirdin. Bize şey lazım değil mi? Ekmek arasında o yeşillik ekmeğin arasına yapışacak sade.
O abi ben o eski dönerlerle hiç dönerin ruhunu çaldılar dayı.
<laughs>
Bence onu niye yapıyorlar biliyor musun?
<laughs> Doğru söylüyor bu arada.
Sosu dayıyım bozuk olduğu belli olmasın. Selamünaleyküm. Dayı ben jetlag oldum minik.
Ya.
Gece uyuyorum, sabah uyanıyorum, beş gibi uyanıyorum. Bu adam mesaj yapmış oluyor gece ben uyurken. Evet arkadaşlar. Oğlum bu ses ne lan böyle? Bunun sekmesi buraya gelmiyor mu?
<clears throat> Bir
Dur bak.
Lay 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 galiba sana göre sevmeler.
Dur öyle değil.
Ağzını şapırdatan insanlardan nefret ederim.
Şöyle.
Ağzını şapırdatan yavşaklar. Yemek yerken düzgün yiyin abi. Cak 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 gıy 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 ne lan öyle. <laughs> Abi bu oyunda G B kasabilecek mi insanlar? Saatte kaç para bırakıyor dayı bu sular?
Kanka iki G B falan.
Saatte.
Hayır.
Ay günde.
saatteki yeme de fazla yani.
Baba saatte iki G B ise baş işi gücü bırakalım.
dört saatte falan iki G B kasıyorlar. elli M kasıyorlar saatte kanka. Boru değil bu arada. O da iyi para.
Abi birileri çözmüştür. Abim trafik canavarsınız siz. Hep hangi skill'i vuruyorsun dayı?
Ne varıyor işte. <laughs>
<laughs>
Niye varıyor açtık amına koyayım? Mobilde ne yapayım yani?
Baba zaten burada asası oynamak çok zor olur muhtemelen ya.
Abi adamlar nasıl oynuyorlar? Oynayanlar da var bu arada.
Eko'yu kapatalım mı? Bir de bunu, bunu da kapatalım.
Eko yok da.
Nasıl yok?
Onu açıp aç abi.
Sen aç.
<laughs>
<laughs>
Yarıya kadar açtı, sen açtın. Al. Heh, al açtım al.
Evet abi.
Al, al.
Aa. Oğlum bu mikrofon ne amına burada burada.
Hangi sunucuya ön kayıt yapmak mantıklı? Abi Levo'nun olduğu sunucuya yapmayın. Allah gibi upgrade yapıyorlar. Allah gibi basıyor. Bu da dahil olmak üzere. Yetişemiyorsun dayı. Ben o serverda oynamazdım. Diğer Galya'da oyna.
O da var mı?
Mantis'te oyna ama öbürünü.
Var abi, Levo'da yazdı ya işte, şey paylaştı, video paylaştı.
Şimdi öyle olunca şöyle bir şey oluyor. Adam günde üç yüz beş yüz bin liralık upgrade yapıyor baba. Biz adam günde üç yüz bin lirayı yakıyor zaten.
Tablet sponsoru olursa ben de başlarım diyor. Allah kardeşim. Bak telefon aldım. Ben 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 kendime de telefon aldım sırf mobil oyun oynamak için. Çok güzel bir yatırım yaptım. Dedim abi telefonu oynayacaksan oyun telefonun olacak dedim. Gittim R O G telefon aldım yani. Bence çok kötü bir oyun. Knight oynamamak için millet ne yapacağını şaşırdı. Yani kötü oyna olan bir oyunu e, elli altmış bin kişi, yüz bin kişi oynamaz yani. Bu oyunu videolarını izle mesela. Bir, bir P V P dönüyor abi içeride şeyde. Bu kadar çok insan bir arada hani oyun kötü olsa oynamaz herhalde yani. Bu Koreliler oyuna biraz özen gösterse daha fazla oyuncu gelecek de adamlarda beyin yok. Onların beynini... <laughs> Ya oğlum ya. Oğlum adamlarda beyin yok diye yorum yapıyorsun ama adamların oyununu yirmi yıldır oynuyorsunuz yani. Şey yapalım abi, bugünlük bu kadar diyelim yayınımıza. Genel olarak e, söyleyeceğimiz şeyleri söyledik. Ben Aura'da oynayacağım ama şu anda hangi ırkta olduğumuz belli değil. Onun dışında görüyorsunuz abi, gittim ama Amerika'dan telefon getirttim yani. Burada oynayabileyim diye. Buradan oynarım yani. Yani çok da güzel olacak. Neyse abiler, dediğim gibi bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize dikkat edin. Aynen kapatıyorum kanka ya. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Hadi bay bay.